Hepinize selam minnoşlarım, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Evet, bugün biz yazlığa geldik ve bugün yazlıkta bir gün çekiyoruz. Öyle yani. Şimdi e, sabah olduğu için hemen kahvaltımızı hazırlayacağız. Ve size de burayı burada açmak istedik videoyu, yani burası çok güzel olduğu için.
Evet, aslında kahvaltımızı yaptık. Şu an güneş batıyor ama <laughs> size yeni tarifleri de göstermek istedik. Çünkü biz bayıldık.
Evet, çok güzel tarifler geldi. Hem de üstümüzdeki kıyafetler de çok güzel bence. Ve ben saçımı değiştirdim tatile özel.
Evet, çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
O zaman mutfağımıza gidelim.
Evet. Evet çocuklar, siz buraya oturun, biz hazırlayıp geleceğiz. Gel sen. Evet, e, şimdi ilk tarifimizle başlıyoruz noşlarım. E, tarifimiz şurada gördüğünüz onigiri. Evet, şimdi bakalım. Evet. Şimdi Swam.
Evet.
Şimdi bu ikisini hemen birleştirip, evet, gördüğünüz üzere çok güzel oldu. Şimdi
Tabağımıza koyalım.
evet. Evet, sıradaki tarifimiz de şurada gördüğünüz tatlı.
Ben yine tabak alayım.
Tamam. Marshmallow ve kraker yazıyor. Evet, gerçekten çok güzel. Bu çok, yani yeni gelen tarifler çok güzel. Öyleyse sıradaki tarife geçelim. Evet arkadaşlarım, bütün yeni gelen tarifleri şu an e, burada hepin, hepsini görebiliyorsunuz. Şimdi biz bunları yiyeceğiz ve sonrasına da bakacağız artık. Ben şimdi üstümüzü giyiniyoruz, yani mayolarımızı.
Evet, ilk ben başlayayım.
Can de biz de yeneceğiz şimdi. Can mayoşunu göremedi arkadaşlar.
Yo, gördüm, gördüm.
Neyse. Görmedin, dönmüşsün.
Gördüm.
Hey hey arkadaşına.
Evet, ben de giyindim.
Evet, o zaman şimdi aşağı yüzmeye inebiliriz.
Evet.
Günün en sevdiğimiz saatine iniyoruz arkadaşlar. Hoşçakalın.
Evet, şu an alt kattayız. O zaman havuza girelim. Ay denize. Havuzla alaka.
Evet, biz genellikle bu saatlerde Enid'le beraber marshmallow yapıyoruz.
Evet. Bir de akşam faslı oluyor. Akşam da çocuklar yapıyor marshmallow.
Evet arkadaşlar, bugün de videoya özel size kuşumla beraber bir de mağara çifttenle beraber deniz topukları bulacağız.
Evet.
Hadi o zaman gelin.
Pelo, kamera dikkat et.
Ya.
Hmm.
Hemen başlayalım.
Güneşe bakın, gözlük takmış.
Evet, o da tatilde.
Hadi bulank.
Hep. Kuşum sen üçten dostçuluk yap. Bana yerini söyle.
Ben bir tane buldum bile.
Aha, ben de buldum.
Hani buldun mu?
Bir tane de buldum. O zaman kuşum nereye gidiyorsun?
Kuşunu alsana. Benim kuşum daha akıllı.
Koydum.
Hadi gizli yerimize gidelim.
Ama kabuk topluyorduk Can.
Tamam, kabuk. Orada da kabuk vardır. Sen bütün kabukları sen topladın. Çok güzel.
Diye Evet arkadaşlar, size hazır kamera bizdeyken.
Hadi gidelim. Gizli yerimizi göstereyim.
Ah! Ay!
<gasps> Kafam.
Ayağıma bir şey battı.
Ne bekli? Bu ne?
İnanamıyorum. Çok güzel bir deniz tabuğu buldum.
Kocaman. Buldun mu?
Ben buldum. Benim, benim ayağıma battı Can.
Ben de gördüm. Ay çok güzel. Galiba nadir olandan.
Evet. Ben geçenlerde bir tane daha bulmuştum.
Pelo'nun.
Ondan şaşırıyordu. Bakalım bundan şaşıracak mı arkadaşlar?
Bu yaşta bizim gizli yerimiz. Anahtarı bile var.
Bakın geçenki şuydu. Kuşum. Dur bakayım.
Böyle bu dinleniyor.
Şimdi videomuzun sesini açıyoruz.
Evet bakın.
Bundan denmiyor.
Böyle.
Demek ki pembe deniz tabuğundan denmiyormuş ama çok güzel bir hatıra oldu.
İlk bundan geliyor. Bu işte gizliymiş. Bakın şurada böyle e, kuşumuzun oturacağı yer de var şezlonglu.
Evet, buraya benim kuşum şey. Cinin kuşu büyük ve çirkin çünkü.
Ya şuş ya. Benim kuşum da şeyiyor. İnoşlar.
Sonra burada yumi yumi yiyoruz. Genelde yemek yemeye geliyoruz buraya. Yemekler kötü olduğu zaman buradan yiyoruz da karnımız doysun.
Evet çok akıllıyız çünkü.
Evet, en güzel yaş bu yaş tatilinde geçiyor. Gerçekten çok beğendik buradaki e, yeni gelen güncellemeyi çok beğendik.
Evet çok güzel.
O zaman
Biz oturalım burada.
oyun oynayalım.
Hadi. Ay Suya ya, çocuklar nereye gitti? <laughs> Vallahi.
Ay evet, onlar zaten sürekli oraya gidiyorlar. Biz de burada.
Marshmallow pişiriyoruz ama ne yaptılar acaba?
Akşam, biraz akşama da mangal yakarız.
Olur.
Sen tekneyle çocukları almaya gelirsin.
Tamam. Ay güneş kremi sürmediler ya. Güneş de bu saatlerde cidden çok sıcak. Ay alamıyorum. İyiyim.
Ateşi düşürdüm kaç kere.
Ay evet.
Evet, biraz rüzgar çıktı.
<laughs> Evet.
Ateş ara ara sönebiliyor.
Böyle çok güzel ya. Hello da kamerayı aldı. Ben şimdi çekerdim.
Neyse o zaman biz de yavaş yavaş akşam oluyor, güneş batıyor.
Etleri falan hazırlayalım o zaman.
Etleri falan hazırlayalım.
Tamam. Şunu yiyeyim. Çocukları alsam mı? Burada beklesinler.
Tamam, ben etleri getireyim. Sen çocukları al gel.
Ben de alayım o zaman. Tamam.
Ay. Evet, mangalımızı yakalım. Hiç çocukları almadan pişmiş olmaları lazım.
Ay tekne yamuldu kız. Korktum, bir an devriliyordum.
Pelo. Can.
Ne?
Hadi çıkın. Aa, yeni kabuk mu buldun Pelo? Çok güzelmiş.
Evet, kocaman ayağıma battı yine.
Ya.
Geçen böcek ışırmıştı ya.
Evet, piknik videomuzda Pelo'yu karınca ısırdı.
Evet hadi çok acıktık zaten, dolabı da kilitlemişsiniz. Hiçbir şey yemedik.
Evet, kilitledik. Çünkü oradan hep yiyorsunuz, iştahınız kapanıyor Pelo'cum.
Durun otur ben çeşittireyim.
Tamam hadi.
Aa Deniz de buradaydı.
Tamam, sonra toplarsın sen. Yarına da bırak. Biraz kötü kullanıyorum ama. Hadi mangal yapıyoruz. Aa, siz buraya da mı topladınız? Hiç görmemişim.
Ben topladım, can toplamadı hiçbirini.
Ne ya, maviyi ben topladım.
Hayır ben.
Tam kavga etmeyin.
Sarıyı sen buldun.
Evet, tam zamanda geldiniz. Ben de pişirmiştim.
Artık kamerayı alayım mı Pelo?
Ay şöyle çok lezzetli kokuyor.
Ağzın yanacak.
Ağzım yandı.
Biliyordum.
Ay, inanamıyorum. Çok kötüyüm.
Pelo su iç.
Şuymuş nerede? Şuymuş nerede?
Su yok.
Şuymuş nerede? Şuymuş nerede?
Dur ben bir limonata getireyim.
Ah, Pelo. Ay, iyi misin Pelo?
Of al.
Ay, alamıyorum. Tuşumu fırlatacağım, tabağı fırlatacağım şimdi. Hey.
Ya kıracaksın. Kuşun içti, kuşun içti.
Al al. Ya <laughs> ver şu kuşunu.
Pelo.
Dur. Ya yandı çocuk yandı.
Ya şu kuşunu bir bırak artık ya.
Bırakmıyor elinden. İç çabuk.
Ağzın yandı Pelo'cum. İyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Ay, korkuttum be.
Of Pelo gerçekten.
Gerçekten. Dilin yara olacak Pelo'cum.
Yok yok iyiyim. Gel kuşum.
Sesim bile kısıldı. Nasıl iyisin?
Biraz yandı ama önemli değil.
<laughs> Havuz aromalı.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.